TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığı takviyelerle sezona oldukça iyi başlayan Beşiktaş'ta ayrılacak isimlerin durumu da merak konusu. Siyah beyazlılarda takımdan ayrılması beklenen isimler konusunda yeni gelişmeler yaşanıyor. Süper Lig'e 2'de 2 yaparak başlayan Beşiktaş'ta transfer çalışmaları devam ediyor. Kadrosunu güçlendirmek isteyen siyah beyazlı yönetim, bir taraftan da gidecek oyuncular için gelen teklifleri değerlendiriyor. Suudi Arabistan Pro Lig ekiplerinden Al Kholood, Beşiktaş forması giyen Jackson Muleka'yı bonservisiyle satın almak için resmi teklif yaptı. Süper Lig'in ikinci haftasında oynanan Antalyaspor maçının kadrosuna alınmayan Muleka'nın yeni kulübüne yakın zamanda imza atması bekleniyor. Transfer döneminde adından söz ettiren hamleler yapan Beşiktaş, sezona Süper Kupayı müzesine götürerek başladı. Siyah beyazlılar ligin ilk iki haftasında da kayıp yaşamazken transfer çalışmalarına devam ediyor. Takıma gelen isimler kadar gönderilecek futbolcular da merak edilirken, İngiliz basını Ernest Muçi ile ilgili flash bir iddia ortaya attı. Haberlere göre, Premier Lig ekiplerinden Aston Villa, Beşiktaş'tan Ernest Muçi'ye talip oldu. İngiliz temsilcisinin bu transfer için 10 milyon euroyu gözden çıkardığı iddia edildi. Haberde ayrıca teknik direktör Giovanni van Bronckhorst döneminde Arnavut oyuncunun fazla forma şansı bulamadığına dikkat çekildi. Geçtiğimiz sezon Beşiktaş'ta 17 maça çıkan 23 yaşındaki futbolcu, 4 gollük katkı sağlamıştı. Kara Kartal, Muçi'yi, geçtiğimiz sezonun ara transfer döneminde Legia Varşova'dan 10 milyon euro karşılığında almıştı. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.